Hem kültür, sanatla, turizmde, tabii altyapı, üst yapı ayrı. Onlar bizim asli görevlerimiz. Kültür, sanat faaliyetleri de asli görevimiz. İnşallah hem sizin derneğinizle, hem sizlerle beraber, hem de kent konseyimizle çok farklı bir vizyon olacak iki bin yirmi dörtte.
Zonguldak Kültür ve Sanat Derneği'nin kuruluş yıl dönümü gecesinde konuşan Zonguldak Belediye Başkanı ve Belediye Başkanı adayı Ömer Selim Alan, kültür sanat anlamında çok büyük projelere imza atacaklarını söyledi. yedi Mart'ta Zonguldak Belediye Sineması'na hizmet açacaklarını, Zonguldak'ta tiyatro ve korolar için iki tane daha büyük salon projesini hayata geçireceklerini müjdesini veren Alan şunları söyledi.
Belediye sinemasını inşallah Mart'ın ilk haftası açıyoruz. iki bin on üçten beri kapalıydı. Belediye sineması burada inanıyorum ki Zonguldaklıyım diye herkesin ilk sinemayı seyrettiği yerdi. Benim şahsen öyle. yedi Mart'ta inşallah sinemayı açıyoruz. Aşık Veysel Kültür Merkezi'ni açtık. Gürbüz abi, T T K'dan emekliler ya da T T K'yı bilenler iyi hatırlar. T T K'ya başlayan işçilerimizin eğitimlerini aldığı ilk yerdi orası. T T K ile beraber bir protokol yaptık. T T K'dan aldık, restore ettik. Işık, aydınlatma, ses düzenini yaptık. Ha yeter mi? Yetmez. Bizim salon ihtiyacımız var. Tiyatrolarımız için, korolarımız için, provalarını yapmak için salon ihtiyacımız var. Bununla ilgili iki tane projeyi inşallah ayın yirmisinden sonra açıklayacağım.
Cumhurbaşkanımız ilk mitingi Zonguldak'ta yaparak verdiği değeri gösterdi diyen Alan, Yunus Emre Kültür Merkezi'ni açtık. T T K ile beraber bir protokol yaptık. Restore ettik. Işık aydınlanmasını yaptık. Zonguldak'ta üst üste iki kez belediye başkanlığını kazanarak tarih yazmak istiyorum. Zonguldak Valiliğini yıkarak şehir meydanı yapacağım dedi.
iki bin yirmi dörtten sonra inşallah hem çıraklık hem kalfalık dönemini çok hızlı geçirdik. Ne yazık ki hatırlamak istemediğimiz olaylarla dolu bir beş sene geçti. Pandemileri yaşadık. Hatırlıyorsanız dışarı çıkmayı bile özlediğimiz, oturup çay kahve içmeyi özlediğimiz, hasret çektiğimiz günler oldu. Gerçekten zor günlerdi. Belediye için daha da zordu. Bir hekim olarak, bir belediye başkanı olarak bizim için çok daha fazla zordu. Asrın felaketini yaşadık. Rabbim bir daha göstermesin inşallah. Zor günlerdi, seller, felaketler yaşadık. İnşallah iki bin yirmi dört hiç bunların yaşanmadığı, mutluluk, huzur içinde, sağlık, barış içinde bütün dünya için, insanlık için iyi geçer diye dua ediyoruz. Ve Ömer Selim Alan olarak da size söyleyebileceğim şu, kültür sanat anlamında gerçekten göreceksiniz iki bin yirmi dörtten sonra çok büyük projelerimiz var. Hem şehrimizin tanıtımı anlamında sadece kültür sanatta değil, buna turizmi de katacağız. Niye?
Emeğin başkenti, demin başkanım söyledi ve Cumhuriyetimizin ilk vilayeti Zonguldak çok şeyleri, ilkleri yaşamış ama ne yazık ki çok istediğimiz yerlere gelmemiş. Şimdi biz bunu getirmek için gençlerle beraber tekrar bir yolculuğa çıkıyoruz. iki bin on dokuzda Rabbim nasip etti, vatandaşımız teveccüh gösterdi. Zonguldak'ın biraz kabuğunu kaldırdık, değiştirmeye başladık. Gözle görülür değişiklikler oldu. Ha yeterli mi? Değil. Daha fazlasını istiyoruz. Daha fazlasını hak ediyoruz. Daha fazlasını arzuluyoruz. Bunu siyasi partisi bana göre yok bu seçimin. Bir genel seçim olsa belki bunları sizlere söylemem. Ama bir yerel seçime gideceğiz. Hep birlikte yeni Zonguldak diyerek yola çıkmıştım ben. Gene aynı yerdeyiz. Tek derdimiz yeni Zonguldak. Zonguldak'ımızın istediği hizmetleri daha hızlı alması. Cumartesi günü birçok ilki beraber yaşadık. Cumhuriyetimizin ilk vilayetinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ilk mitingini yaptı. Bu Zonguldak'a verdiği değeri gösteriyor. Bu kardeşimize güvenin. Biz Cumhuriyet'in ilk vilayetine hizmet getirmek için beş yılda yüz yirmi kere Ankara'ya gitmişim. Çünkü niye? Zonguldak'ımızın istediği hizmetleri hemen ya da istediğimiz zaman da alması için hükümetimizin desteğine ihtiyacımız var. Hızlanması anlamında bu kardeşimiz de bunun için köprü vazifesi görmeye hazır.